Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk C S G O nokta net bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Ya beyler niye bu kadar kararsızsınız anlamıyorum ki ya.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Kontrata basacağız abi. Kontrat bir oyla fazlaydı. Yapacak bir şey yok. Batacağımızı biliyorum.
Bir şey söyleyeyim mi Furkan?
yüz altmış yedi dolar geldi. Böyle bir batış yok. Böyle bir batış yok. Yani çoğunluğu dinledim beyler. Kusura bakmayın, ben de üzüldüm şu anda. Ama çoğunluğu dinledik yani.
Kaç dolar geldi?
<clears throat> yüz altmış yedi dolar geldi. iki yüz dolar bile gelmedi amına koyayım. iki yüz dolar gelir diyorduk.
Yüz lira Allah.
Öncelikle selamun aleyküm.
Olur be.
Aa, bıçak geldi. İşte budur be. Tamam. Bunları da upgrade yapacağım abi. Şunları da upgrade basacağız. Tamam. Lütfen bana kızmayın. Upgrade yap diyenlere kızın abi.
Siktir lan.
Oo, elli üç dolar daha geldi. F B B T V kasasından iki dolarlık kasadan elli dolar. Evet arkadaşlar, kırk üç dolarımızı altmış beş dolar yaparak basalım. Geldi, güzel. Şunları da şöyle bir seksen dolara deneyelim. yüzde altmış iki şans. İşte bu, bu da geldi. Tamam. Şimdi herkesin gönlü oldu abi bak. Upgrade de yapıyorum. Diğerini de yapıyorum. Arkadaşlar bu arada yetmiş bin T L'ye dizdiğim C S G O envanterimin videosunu çektim. Eğer sizler de bu yetmiş bin T L'lik envanterimde neler olduğunu merak ediyorsanız lütfen açıklamanın ve yorumların en üstüne koyduğum linkten bu videomu girip izleyin. Yeni kanalıma yükledim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Envanter dizme videolarımız gelmeye devam edecek sizler beni destekledikçe. Aha bu da geldi. on numara beş yıldız. üç tane bıçağımız var abi envanterde. Hemen şunları da bir yüz otuz dolara deneyelim. Şöyle altmış sekiz şansla. Bu da geldi. Lan dur. Heh, durdu tamam. Şunu da şuna basalım. Az siktir ya. yüzde elli altı şans kesin gelmeyecek. Derken bu da geldi. Bu da geldi. Evet. Şimdi yüz dolarları kaça deneyeceğiz? yüz yetmiş dolara deneyeceğiz arkadaşlar. yüz yetmiş dolara. Şöyle bir tane God Knife Gamma Doppler geldi. Bu da geldi. Boru gibi geldi. Boru gibi.
Oha, ne diyor?
Bakın abi az önce beş yüz dolarımız vardı. Şimdi üç yüz seksen sekiz dolara var. Vay amına koyayım. Daha fazla tahmin ediyordum. yüz elli yazalım. yüz yetmiş yazalım tekrar. Şöyle bir altmış yedi şansla deneyelim. Şimdi iki yüz dolar zamanı. Oha, iki yüz yirmi yazalım bari amına koyayım. Ha, yüzde altmış dört şans. yüzde altmış sekiz nokta altı şans. Şu yüzde altmış beş şans. Neyse şunu bir deneyelim. Gelmedi ya. İşte bu. Geldi. Son anda. Son anda abi. Büyük şans. Vallahi billahi büyük şans. Şöyle bir altmış bir şansla da Zanteres bıçağı denedik ve onunu sikim hepsi geliyor lan. Beyler hepsi geliyor. Şansa bak. Son olarak da bunu deneyelim.
Ne oldu aga, ne yaptın?
Oğlum bu da geldi.
altı yüz dolara çıktık beyler, altı yüz dolara çıktık. yüz yirmi yüz otuz dolardan. Ya yükseltme gerçekten on numara olay ya. Cidden on numara olay abi. Şöyle altı yüz dolar yazayım. Ananı sikeyim. Bunu, bu çıkarsa bunu alırım. Bu çıkarsa bunu alırım. Bunu almam. Bunu alırım. Alırım bunu da. Neyse yüz doksan yedi doları şöyle bir Fire Serpent'la deneyelim hadi. Gelmedi mi? Abi her bastığım geliyor. İnanamıyorum ya. Allah Allah. Şu ana kadar ilk kez böyle bir şey yaşıyorum ha. Hep batıyorduk biliyorsunuz. Şunu da basalım. Amına koyayım, bu da geldi.
Aga site sana çalışıyor bugün ya.
Ne oluyor oğlum harbiden? Her bastığım geliyor lan. Arkadaşlar diyelim ki sizler de C S G O nokta net'e bakiye yükleyip katlamak istiyorsunuz. Sol üstte görmüş olduğunuz bakiye bölümüne tıklayıp buradaki promosyon kodu yerine F B B yazarak yüzde otuz beş bonus kazanabiliyorsunuz. Mesela siteye yüz liralık bir bakiye yükleme fikriniz varsa bu F B B kodunu kullanarak yüz liralık bakiyenizi siteye yüz otuz beş lira olarak getirebilirsiniz. Benden sizlere otuz beş lira hediye olacak. Lütfen bu kodumu kullanmayı unutmayın. altmış iki şans.
Şimdi seni yerle bir edecek böyle basıyorsun.
Bu sefer, bu sefer gelmeyecek ya. Bu sefer gel. Abi bu da geldi. Bu da geldi. Hayatımın en şanslı upgrade'ini yapıyorum şu anda. Yemin ederim hayatımın en şanslı upgrade'ini yapıyorum beyler. Bak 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 kaç dolara katladık. sekiz yüz yirmi sekiz dolara katladık ya. Şimdi yakmaya başlayacak ama bıraksam mı acaba? Beyler bırakayım mı devam mı edeyim? Samet kayda girmeme gerek yok kanka. Direkt atacağım bu. Bunu YouTube'a atıyorum direkt. Şunu denesek mi Fire Serpent'la yoksa denemesek mi? Bir tanesini basacağım, şu ikisini çekeceğim. Yani Fire Serpent'ı çekeceğim. Bunlardan birini de çekeceğim ama Talon mu daha iyi yoksa Huntsman mı daha iyi? Onu, ona siz karar verin. Şu üç itemden bir tanesini basacağım. <clears throat> Herkes bırak demiş. Herkes bırak demiş. Fire Serpent şey olabilir ya. Savaş görmüş olabilir. O yüzden bassam mı acaba?
Kanka.
Fire Serpent'ı bas demiş. Tamam, Fire Serpent'ı basıyorum. Bu geri kalan iki itemi de envanterime çekiyorum abi. Şöyle altmış yedi şansla bastık. Tamam, üzülmüyorum abi. Kısa günün karı yüz yüz elli dolar civarından iki tane efsane bıçak arkadaşlar. Yeterli bu benim için. Oh. Ah. Vallahi ferahladım. Vallahi ferahladım. Bak herkes diyordu kontrata bas diyordu. Upgrade yap diyorlardı. Upgrade'den güzel kazandık. Tamam. Hiç... Arkadaşlar sitemize girdim. Yorumları da yükledim. İlk kazanan arkadaşımızı seçiyorum şu anda. Bu arada Instagram'ı da açalım. İlk kazanan kardeşimiz Sait Sönmez. Nedense bu isimde tanıdık geldi bana. Bu arkadaşımız ilk çekilişimizin kazananıydı. İkinciyi de seçtim. Vedat Arslan. Takip etmediği için elendi. Bir sonraki arkadaşımızı da seçiyorum. Emre O sekiz.
Bu arkadaşımız da elendi takip etmediği için. Evet arkadaşlar, takip etmeyenler bir bir eleniyor görüyorsunuz. Elemeye devam abi. Ethem Kurt bin dokuz yüz doksan üç müydü o? üç bin dokuz yüz doksan üçmüş. Aha da bu tatlış kardeşimiz takip ediyor bizi. Hemen bir sonraki çekilişimizde açıklıyorum. Son kazanan kişi de Seyhan Aslan. Evet. Ona bakıyorum. O da takip ediyor ve bu üç arkadaşımız çekilişimizi kazandı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.